Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınlarının denemesinden arkadaşlar bir soru var. Protein sentezi ile ilgili güzel bir soru. Hemen bakalım arkadaşlar. Diyor ki tabloda bazı amino asitler ve e, bu amino asitler şifreleyen kodonlar verilmiş. Bakın burada arkadaşlar kodon dizilimi verilmiş. Yani bu m R N A'mız. m R N A. Burada amino asitlere karşılık gelen arkadaşlar kodonlar verilmiş. Bazılarının bakın bir tane şifresi var gördüğünüz gibi. Bazılarının dört tane var burada görüldüğü gibi. Ne demiştik hatırlayın? Bir amino asitin arkadaşlar birden fazla şifresi bulunabiliyor. Bir amino asitin birden fazla şifresinin bulunması canlıya ne gibi bir fayda sağlıyordu? Hatırlarsanız arkadaşlar mutasyon olsa bile şurada kodon değişse, diyelim ki C'nin yerine U gelse bile bakın ne oldu şimdi? Aynı amino asite denk geliyor, görüyor musunuz? Dolayısıyla mutasyonlar arkadaşlar olumsuz etkileri azaltılmış oluyor diyebiliriz. Yani mutasyonla şifre değişse bile aynı amino asiti kodlayabileceği için sentezlenen proteinde bir değişiklik olmayabiliyor. Sorumuza dönelim. Ne diyor bize? Diyor ki m R N A molekülündeki altıncı kodonun diyor üçüncü nükleotitinin bir mutasyon sonucu adenin olarak değişmesi. Bakın A U G'den başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şurada değişim olmuş. Üçüncü nükleotit yani şuradaki e, sitozin yerine ne gelmiş? A gelmiş. Ha, niye dönüştü bakın? Ula Ali Ali oldu. Yani durdurucu kodon oldu. Stop kodonuna dönüştü. Normalde bakın şurada duracaktı. Bunu okumaya başladı arkadaşlar. Geldi geldi. E, durdurucuya dönüştüğü için arkadaşlar buradaki kodon burada durdu. E, bunun yerine arkadaşlar bir amino asit gelecekti, gelemedi. E, buna karşılık bir amino asit gelecekti, gelemedi. Buna karşılık gelecekti, gelemedi. Bakın üç tane amino asit ne olmuş oluyor? Eksik olmuş oluyor. Yani protein sentezi erken sonlandı. Buradaki e, kodon durdurucuya dönüştüğü için. Diyor ki hangi neden olur? Durdurucuları vermiş. Ula Ali Ali, Ula Ali gel ve Ula gel Ali diyor. Sentezin beklenenden daha erken tamamlanması. Evet, durdurucuya dönüştüğü için arkadaşlar buraya geldiği zaman protein sentezi bitmiş olacak. m R N A kodonlarından hiçbirinin okunmaması. Şuraya kadar olan kısım okunacak. Hiçbiri okunmaz diyemeyiz. Beklenenden daha az çeşitli amino asit tüketilmesi. Bakın çeşit diyor bize. Bunlar karşılıklarını yazalım arkadaşlar. Bakın diyelim ki buna karşılık hangi amino asit gelecek? A U G metiyonin. Bakın metiyonini kullanacağız. C A C karşılık ne gelecekmiş? C A C histidin geliyormuş. Bakın buna karşılık histidin. U A U'ya karşılık hangisi gelecekmiş arkadaşlar? Tirozin gelecekmiş. Tirozin. G U C karşılık ne gelecekmiş? Valin gelecekmiş. Bakın valin. U U'ya karşılık ne gelecekmiş arkadaşlar? Fenilalanin gelecekmiş. Fenilalanin.
Zaten arkadaşlar burada kaç çeşitimiz vardı? beş çeşidimiz vardı. Bakın beş çeşit kullandık mı? Kullandık. Peki eğer bunlar arkadaşlar okumaya devam etseydi U A C'ye karşılık ne gelecekti burada? U A C karşılık tirozin gelecekti. G U G karşılık ne gelecekti? Valin gelecekti burada. Valin. U C karşılık ne gelecekti burada? Fenilalanin gelecekti arkadaşlar. Bakın fenilalanin. Bakın gene arkadaşlar şurada kullandıklarımızdan değil mi bunlar? Erken sonlanması arkadaşlar kullanılan çeşitleri azaltmıyor. Bakın tirozin kullanılacaktı. E zaten kullanılmış. Fenilalanin kullanılacaktı. E zaten kullanılmış. Valin kullanılacaktı. E valin zaten arkadaşlar burada kullanılmış. Bakın ne diyoruz? Beklenenden daha az çeşitte amino asit tüketilmesi neden olmuyor. Sadece sayıyı azaltmış oluyor. Kullanılması beklenen tRNA çeşidi sayısının azalması. Bakın arkadaşlar burada valin gelecekti, gelemedi ama şuradaki valinin şifresi neydi? G U C idi. Peki buradaki valinin şifresi ne? G U G. Ha, buna karşılık gelecek tRNA ne olacaktı? C A C olacaktı. Bakın tRNA'dan bahsediyoruz. Antikodondan. E buna karşılık hangi tRNA geldi? C A G geldi değil mi? Yani bakın burada kullanılabilecek olan şu çeşitteki tRNA kullanılamamış oldu. Yani kullanılan tRNA çeşidini ne yapıyor? Azaltıyor. Amino asit çeşitlerini azaltmıyor. Çünkü bu iki tRNA da arkadaşlar ne yapıyor? Aynı amino asit taşıdığı için amino asit çeşidi değişmiyor. Ama kullanılan tRNA çeşidi azalmış oluyor. Burada arkadaşlar söyleyebiliriz. Cevabımız ne oldu? Adana mı oldu? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.